İstanbul Teşvikiye'nin ara sokaklarında yol kenarına park etmiş bir kamyonet. Kapalı kasası zaten tenha olan sokağın bir bölümünü iyice karanlığa gömüyor, gizliyor. İşte o karanlıkta torbacılar uyuşturucu satıyor. Uyuşturucu kullananlar da kendinden geçmiş halde yerlerde sürünüyor.
Tabiri caizse korku tüneli gibi arkası.
Korku tüneli gibi tanımlanan evlerine gidip gelirken kullandıkları sokak, dahası apartmanlarının önü. Ancak bugünlerde tedirginler çünkü orası uyuşturucu bağımlılarının mekanı haline gelmiş.
Karanlık olan bölgede işte dediğim gibi yabancı madde kullanımı gerçekleşiyor.
Burası İstanbul'un en gözde semtlerinden Şişli Teşvikiye. Issızlaşan sokaklarında apartmanların girişleri uzun süredir madde bağımlılarının uğrak yeri.
Gerçekten zombi gibi trans halde uyuşturucu madde etkisi altında ve benim apartmanımda oturuyordu ve ben apartmana çok zor giriş yaptım. Bu süreçte yani bir senedir devam ediyor. Çok büyük korku oluyor.
Neredeyse her gece sokakta park halindeki kamyonun arkası uyuşturucu kullanan kişilerin mekanına dönüşmüş durumda. Mahallede yaşayanlar durumu birçok kez cep telefonu kamerasıyla da kayda aldı. İddiaya göre olay bir su firmasının depo olarak kullandığı kamyonu sokağa park edip bir daha da yerinden oynatmamasıyla başladı.
Bu kamyonu sote olarak kullanıp arkasında kimyasal maddeler kullanıyorlar.
Mesela benim apartmanımda hanımefendiler var. Evlerine girerken tedirginlik yaşıyorlar. Robot gibi adamlar var dışarıda, ne yapacağı belli değil.
Mahalle sakinleri pek çok kez polisi arayıp şikayetçi olmuş ancak sonuç değişmemiş.
Belediyenin buna el atıp da kaldırabiliyor olması lazım. Çünkü trafikten geliyorlar. Parkında bir sorun yok. Biz diyoruz ki parkla ilgili bir problem yok. Yaptığı olayla sebep olduğu bir olay var. Yani hani bunu da açıklamıyoruz. Asayiş geliyor. Yerinde müdahale ediyor olaya yani. Suç unsuru o onunla ilgili olan şeyi alıp gidiyor.